Hazır mıyız? Evet. Kalk. Serbest iskif. Başla. Şimdi tekvandodan Tiyo Dütçaygi öğreneceğiz. Tamam mı? Tamam. Tiyo Dütçaygi yani sıçrayarak Dütçaygi. Şimdi durduğun serbest duruşta. Sol ayağından ivmeyi aldın. Havaya sıçradın. Sol ayağın yere değerken sağ ayağına dütçaygi vurdun ve düştün. Önemli olan düşmek. Çünkü eğer saçma sapan düşersen rakibin ağzına vurur. Tamam? Şöyle geldin, ivmeyi aldın, vurdun ve düştün. Tamam? Yap bakayım. Çevirmeden, dükkan gibi yap. Döner tekme gibi değil. Hazır mısınız? Evet. Bir, iki, üç, yap!
Olmayacak bunlar ya vallahi.